Soru 4. A şehrinden B şehrine 6 farklı, B şehrinden C şehrine 5 farklı ve C şehrinden D şehrine 4 farklı yol vardır. Arkadaşlar şimdi bak bu soruyu bir mantığını anlatalım. Bu soru tarzından sürekli geliyor. Şimdi bak benim elimde A yolu var, B yolu var, C yolu var ve bir de D'ye gidiş yolu var. Şimdi bana A'dan B'ye 6 farklı yol demiş. 1, 2, 3, 4, 5, 6. B'den C'ye 5, 1, 2, 3, 4, 5. C'den D'ye 4, 1, 2, 3, 4 tane yol var. Arkadaşlar bakın mantığını iyice bir kavrayalım. Klasik soru tarzlarıdır ama ÖSYM bu soru tarzlarını sever. A şehrinden D şehrine gidip A dönecek olan bir araç gidiş ve dönüşte aynı yollardan geçmemek şartıyla. Bak mesela bu adam ne yapacak? A'dan yola çıktı. Bak yeşil yapıyorum. B'ye geldi şu yolu kullandı. C'ye geldi şu yolu kullandı. Adam artık dönüşte yeşille yaptığım yolu kullanmayacak. Tamam mı dostlar? O zaman şimdi bak A'dan başlayan bir adamın kaç tane yolu var önünde seçenek olarak? 6 tane yok mu? Çünkü ne şu an bir şart yok, bir engel yok. A'dan çıkan adam 6 tane farklı yol görebilir. B'ye geldi 5 farklı yol görecek. C'ye geldi 4 farklı yol görecek. Yani bu adam A'dan D'ye kadar toplamda bunları çarparsam 120 yoldan gidebilir. Ama ve lakin dönüş sıkıntı. Dönüşte gittiği yoldan bir daha gitmeyecek diyor. O zaman arkadaşlarım bakın. Şimdi mesela bu yoldan gidecek. Mesela şöyle gidecek. Mesela buradan gelecek şöyle gidecek. Arkadaşlar bakın yeşilden gidemeyecek değil mi? Yeşil engel oldu artık benim için. Yeşiller engel. O yolları kullanamayacak. Çünkü ne giderken kullandı. O zaman arkadaşlarım yeşillerden başka bak burada 1, 2, 3 tane yol mu kaldı? Çarpı. Burada 1, 2, 3, 4 tane yol kaldı. Çarpı. Burada 1, 2, 3, 4, 5 tane yol mu kaldı? Yani dönerken toplamda kullanacağı yol 5 kere 4 23'e çarptım. 60 mı oldu arkadaşlarım? O zaman bu adam arkadaşlarım toplamda bana değişik yolu sormuş. Bir dakika bir dakika. Kaç değişik yolda gidip dönebilir demiş. O zaman arkadaşlar bunları tek tek çarpacağım. Şuraları silelim o zaman. Bana gidip dönüşü sormuş. Yani eşittir o giden farklı olarak bulduk ama bize onu sormuyor. Bunların tamamının çarpımını soruyor bizden. Yani o zaman arkadaşlarım bu 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3 şeklinde yazacağım. Bunu soruyor benden. Şimdi şıklara baktığım zaman faktörüyle çevirmem lazım. O zaman 6, 5, 4 burada var. Bir de şurada var. O zaman bu 6, 5, 4, 3 oldu. Şu 4'ü ben 2, 2 diye ayırsam çarpı 2 çarpı 1 desem 6 faktöriyel geldi. İkisinin birini kullandım. Burası 6 faktöriyel oldu. 2 ile 5 de dışarıda kaldı. Çarpı 10. 6 faktöriyel çarpı 10. Yani cevabınız Ceyhan olmuş olacaktır dostlarım. Anlaşıldı mı soru tarzı da?